Şehrimize, vatandaşlarımıza hızlı ve güvenli seyahat imkanını sunmak, seyahat özgürlüğüne katkıda bulunmak ve en ucuz, en kolay ve en rahat şekilde şehir merkeziyle Yenikent bölgemizi birbirine bağlamak için gayret ediyoruz. Buranın en önemli özelliği şudur: metrobüs hattımızın tamamını Büyükşehir Belediyesi kendi imkanlarıyla yapıyor. İhalesiz altyapısını, üst yapısını, asfaltını, sanat yapılarını ve duraklar dahil olmak üzere her santimetre karesinde Büyükşehir'in emeği var. Mesai arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Demek ki çalışınca, isteyince, emek verince karşılığını alabiliyorsunuz. Biz şu anda yapmış olduğumuz metrobüsle birlikte Türkiye'deki ikinci büyük şehirde metrobüs hattını kurmuş oluyoruz. İnşallah daha sonra bu metrobüs hattımızı raylı sisteme çevirerek şehrimizin ulaşımına daha büyük bir katkı sunacağımızı düşünüyorum. Şimdiden şehrimize ve Yenikent bölgemize hayırlı olmasını diliyorum.